Öncelikle kanalıma şuradan abone olabilirsiniz ve buradan da videomu, emeğimi beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Düz renk tülbentlerinize çok yakışacak bir model ve görenin de iğne oyası sanacağı, hatta iğne oyası sanmasa bile bunu sen nasıl yaptın diye e, soracağı bir model olacak. Beğeneceksiniz yani, e, öyle düşünüyorum. Tığ, e, tığlamamı böyle ikişer zincirle önceden yapmıştım arkadaşlar. Köşeyi falan da böyle döndüm. Bu şekilde hardal sarısı bir tülbentim var. E, sonrasında şöyle ipimi de göstereyim. Leylak markasının hardal yazan bir ipi arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bu ip bütün e, hardal rengi tülbentlere uyar. Hemen hemen e, bütün markalara uyuyor. Yani ben denedim, birçoğuna e, yaptığım için size tam dizmeyi unutmayın. Ben e, inci kullandım. İnci daha çok yakışır arkadaşlar bu modele. Hemen elime ipimi dolayarak başlıyorum. Başlangıç aşamasında hanımlar, çok heyecanlandım çünkü modeli çok beğendiğim için dilim sürçüyor, kusura bakmayın. Tığ battısı üzerinde ilerliyorum ben. Üçer zincir çekerek üç zincirimi çektim. Yandaki tığ battısına battım. üç zincirimi çektim. Yandaki tığ battısına battım. üç zincirimi çektim. Yandakine battım. üç zincirimi çektim. Yandaki tığ battısına battım. üç zincirimi çektim. Yandaki tığ battısına battım. Bu şekilde on, on bir, on iki, on üç, on dört, yani canınız ne kadar ara vermek isterse o kadar ara verebilirsiniz. Ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yapmışım. Bunu on dörde tamamlayayım. üç zincir yana bat. üç zincir yana bat. üç zincir sıkı bir şekilde yana bat. üç zincir yana bat. Sanırım on dört tane oldu herhalde. Saymadım ama bir tane daha yapayım. Ya şu an ben göz kararı yapacağım arkadaşlar. on dört on beş tane ara bırakmam benim için yeterli. Bir tane zincir çekmiştim, onu sökeyim. Heh. Şimdi ben bu kadar ara bırakmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar modelimi yapmak için vereceğim arayı ayarladım. on tane zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on adet zincirimi çektim. Modelimin bakın diğer tarafına dönüyorum. bir, iki, üçüncüsüne batıyorum. Üçüncü tığ battısına batıyorum. Verdiğim aralardan. Sonra iki tane zincir çekip ön yüzüne dönüyorum arkadaşlar. Şu alt kısmı yapıyoruz. Bakın şu alt göbeği yapıyoruz diyeyim ben size. Direkt buradaki yapmış olduğum yuvanın içerisine girdim. iki zincir çektim, battım. Bu iki oldu. bir, iki zincir çektim, battım. Bu üç oldu. bir, iki zincir çektim, battım. Bu dört. bir, iki. Bu beş oldu. bir, iki zincir çektim. Bu altı oldu. on tane yapacağım. Böyle ikişer zincir çekerek. Kaç oldu şu anda unuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç, dört, beş, yedi. yedi olmuş. bir, iki zincir çektim, sıkıştırıyorum. sekiz oldu. bir, iki zincir çektim. Şöyle açıyorum, sıkıştırıyorum. dokuz oldu. bir, iki zincir çektim. on oldu. Bakın on tane iki zincirlik pirpirli şeyler, tepeler yaptık. Hemen dibindeki tığ battısına batıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirli oyamın diğer tarafına dönüyorum arkadaşlar. Şu anda altı zincirimi çektim. Oyamın diğer tarafındayım. Hemen bu ikişer zincir çektiğim tepelerden bir tane boşluk atlıyorum. Diğerine batıyorum. Arada bir tanesini atladım. Tekrar altı zincir. Yine bir tane atladım. Diğerine battım. Şöyle tam batamadım. Evet. Battım. Tekrar altı zincir. Yine bir tane atladım. Diğerine battım. Diğerinin tepesine battım. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine bir tane atladım. Diğerine battım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bakın şöyle bir şey oluşmaya başladı. Bir tane atladım. Sonuncusuna batıyorum şimdi. Sonuncusunda tepesine tabii çok sıkı çekmişim ben. Tığım da girmiyor. Benim gibi yapmayın <laughs> arkadaşlar siz. Heh, girdi çok şükür. Böyle batıyorum. Bu şekilde toplamda bir, iki, üç, beş tane böyle ara yapıyorum. Şunu da yaptığım gibi arkadaşlar. Hemen bunu da dibine batıp kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi yedi tane zincir çekerek oyamın diğer yüzüne dönüyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi oyamın diğer yüzüne dönmüştüm. yedi zincir çekeceğim burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Şuradaki ilk yuvanın içinden giriyorum. Kapatıyorum. Şöyle birazcık geriye doğru kapatıyorum. İnci alacağım şimdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi incimi de gönderdim. Hemen incimi şöyle dibinde kapatıyorum. Direkt sıkı bir şekilde tekrar bir sık iğnesi dibine batıp bunu böyle buraya hapsediyorum arkadaşlar. Ardından tekrar yedi zincir. bir, sıkı bir şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen bir sonraki yuvaya batıyorum. Bu şekilde sabitliyorum. Yine bir tane inci gönderdim. Bu incimi de buraya kapattım. Hemen dibine bir sık iğnesiyle batıp incimi iyice buraya sabitliyorum. Üstüne yedi zincir. beş, altı, yedi. Bir sonraki araya battım. <clears throat> Bakın bu arada incilerim bu şekilde sabitlenmiş oldu. Tekrardan bir tane inci gönderiyorum.
Hatta iki üç tane geldi. Evet, şimdi bir tane daha gönderdim. Bunu da sabitledim. Oyamın bir tane daha sık iğneyle bunu dibinden sonra tekrar yedi zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir sonraki araya battım. Kapattım. Tekrar bir inci gönderdim. İncimi de böyle kapatıp dibine bir sık iğne yapıyorum. Ve bunu da buraya kapatıyorum arkadaşlar. Yine üstüne yedi zincir çektim. Sıkı bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bakın son bir tane şöyle aram kaldı. Ona batıyorum. Hemen ona da bir tane inci gönderip arkaya doğru atıyorum. Dibine de bir tane sık iğnesi yapıyorum. Bitti şu anda. Hepsine yaptık inci. üç tane zincir çekip bir sonraki, yani yandaki tığ battı, dibindekine değil de yandaki tığ battısına batıp böyle sabitliyorum. <clears throat> Şimdi oyamın diğer tarafına döndüm arkadaşlar. Şöyle. Şimdi on bir tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hemen bakın şu incimle iki incimin arasında bir tane şöyle bir yer kalıyor. Oraya battım, kapattım. Tekrar on bir zincir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın iki incimin arasında şöyle bir yer kalıyor. Elinizde zaten yap- yapıyorsanız göreceksiniz. Oraya battım. Şöyle size göstereyim ben. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın şu kısma kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir sonraki araya battım. Kapattım. Bu şekilde tekrardan on bir tane zincir çekeceğim. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ve bir sonraki araya da battım, kapattım. Bunu da arkadaşlar direkt şuraya batacağım. Dibine batacağım. Aynen dibine batacağım. Şu kısma. Evet, sonuncu arayı da yaptık. Bunu da direkt dibine batıyoruz. Bir sık iğnesiyle. Ve oyamızın diğer tarafını dönüyoruz arkadaşlar şimdi. Bu yapmış olduğumuz on bir zincirleri dolduracağız. Hemen bakın bu on bir zincirin içerisine bir sık iğnesiyle girdim. iki zincir çektim. Battım, kapattım. Bu bir. sekiz adet ikişer zincirlik pirpir yapacağız. Her on bir zincirin içerisinde bunu yapacağız arkadaşlar. Şu üstteki zincirler var ya, boşta olan şu kısımlar. Oralara on bir zincir, pardon ikişer zincirle sekiz tane pirpir yapacağız. iki zincir kapattım. Bu iki. iki zincir çektim, kapattım. Bu üç. iki zincir kapattım, dört. iki zincir, beş.
altı, iki zincir böyle sıkıştırıyorum. yedi, iki zincir, az daha sıkıştırdım, yer açtım. sekiz. Bakın sekiz tane böyle yaptım arkadaşlar. Zaten de model belli olmaya başladı. Bir sonrakine sık iğnesiyle direkt geçiyorum. Bakın bir sonraki araya. iki zincir, bu bir. iki zincir, bu iki. iki zincir, bu üç. iki zincir, bu dört. iki zincir sıkıştırıyorum. Elime ip dolacağım arkadaşlar. Kapattım. Bu kaçtı? iki, dört, beş. iki zincir kapattım. altı. iki zincir kapattım. Bu yedinci. iki zincir sonuncusunu yapıyorum arkadaşlar. Kapattım. Bu da sekiz. Diğer araya direkt geçiyorum. Bu şekilde bakın modelim de zaten kendini belli etmeye başladı. bir, iki kapattım. Hep aynısını yapacağız arkadaşlar. Sizler bu kısmı isterseniz hızlı geçebilirsiniz. Aynı yerdeyse hızlıca elinizde yapın. Bakın üç oldu. Bu dört. iki zincir çektim, kapattım. Bu beş. iki zincir çektim, kapattım. Bu altı. iki zincir çektim, kapattım. Bu yedi mi acaba? üç, dört, beş, altı, yedi, sekizmiş. Pardon, yanlış saymışım. Hemen diğer tarafa geçiyorum. iki zincir, bu bir. iki zincir, bu iki. iki zincir, bu üç. iki zincir, bu dört. iki zincir, bu beş. iki zincir, bu altı. iki zincir, bu yedi. Hızlı yapıyorum çünkü buralar basit arkadaşlar. Bilindiği gibi yani. iki tane zincir çekip bu da sekizinci diyerek kapattım. Hemen sonuncu boşluğuma geçiyorum. iki zincir. Bakın direkt kapattım. Bu bir. iki zincir. Kapattım. iki zincir. Kapattım. iki zincir. Kapattım. sekiz adet olana kadar bu işlemi her e, yuvada tekrarlayacağız arkadaşlar. Sadece zincir çekerek modelimizi gördüğünüz gibi tamamladık gibi bir şey oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha yapıyorum, iki zincir. Bu da sekiz. Bakın şimdi şu aşamayı size söyleyeyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bütün e, tepeleri böyle doldurduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Direkt burada şöyle dibine bir sık iğnesiyle batıp kapatıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki tığ battısına batıyorum. üç zincir yana battım. üç zincir yana battım. Yani başlangıç noktasına döndük. Ee, on dört tane böyle üç zincirlik aralar vererek devam edeceğiz. Şu ara kısmını ben burada bırakacağım arkadaşlar. Şu kısmı siz ne kadar istiyorsanız o kadar devam edin. Sonrasında yine bu modeli kuracağız. Şimdi şu modeli bir düzelteyim, ben size göstereyim ne yapmışız ne yapmamışız. Onu ben size bir göstereyim arkadaşlar. Ben size videonun başında söylemiştim modeli tersinden yapıyoruz diye. Modelin düz tarafı da bu. Model kendiliğinden düz yüzüne düşüyor arkadaşlar. Ee, şöyle mutlaka denemenizi istediğim e, güzel modellerden. Üzerine de böyle pamuklu bir beyaz tülbent ya da böyle bir nemli bezle ütülerseniz boncuklarda hiçbir şeycik olmaz. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle yakın çekim de yapalım. İğne oyası tadında çok şık, çok kibar bir model oldu arkadaşlar. Eminim siz de beğeneceksiniz. Kendi elinize yapınca daha güzel duracaktır. Benim elimde o kadar da güzel düşmüş olabilir. Ama yine içime çok sindi, çok severek yaptım. İnşallah e, hoşunuza gitmiştir. Eğer modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Videomu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Ekran görüntüsü almak isteyen hanımlar için de şöyle sabit bir şekilde koyuyorum.